Merhaba. Şu anki izleyeceğiniz film ismi Rüya. Bu film arkadaşlar hayali bir başarının gerçek hayata döndürülmesi. Aslında film değil bir dizi. YouTube dizisi. Siz şu anda bunu izlerken filmde gerçek hayatta olduğu gibi başarıya ulaşacağız. Belki o film yüz bölüm sürecek. Belki iki yüz bölüm sürecek. Instagram'da sana söylediğim gibi arkadaşlar. Filmin başlangıcı normal vlog gibi çekmeyi düşünüyorum. Her gün farklı bir çekimlerle devam edeceğim. Belki her gün birer video atabilirim, bilmiyorum. Kısa kısa yapmaya çalışacağım. En fazla on dakikalık, on beş dakikalık falan. Neyse. Rüya filmimize başlayalım. Bakalım nasıl filmmiş. Bizi neler bekliyor. Görüşürüz. Bu arada unutmadan söyleyelim. Bu dizi çekimi içerisindeyken sigara veyahut da alkol bulunmaktadır. Bilginiz olsun. Yani herhangi bir şekilde e, blurlama bulunmayacaktır. Hiçbir şekilde montaj bulunmayacaktır. Montaj neden bulunmayacak onu söyleyeyim.
Sadece mesela veriyorum, sahne çekimleri içerisindeyken sahneleri birleştirmek sadece montaja dahil olacak. İşte sadece efekt atabilirim en fazla. Ama her şey göründüğü gibi olacak. Bir insanın nasıl başarılı ulaşacağını izleyip beraber göreceğiz. Neyse. Çok uzatmayacağım. Filmin konusu zaten belli. Başarı hikayesi. Hayali bir başarıyı gerçek hayata taşıyan bir film. İnşallah beğenirsiniz. Sizleri bekliyorum YouTube kanalıma. Horbus Cory. Yakında YouTube'da. Yakında değil. Birkaç gün içerisinde. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.